Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Borsa İstanbul'da işlem yapan hisse senedi yoğun fonlarından MAC'a bakacağız. MAC açılımı Marmara Capital Hisse Senedi Yoğun Fonu olarak da söyleyebiliriz. Başarılı fonlardan bir tanesi olduğu için bunu seçtik. MAC'ın Aralık ayında elinde ne vardı? Ocak ayında ne eklediğini, yeni olarak ekledikleri, sıfırdan ekledikleri, sepetinden çıkarttıkları, ağırlıklarını artırdıklarını veya ağırlıklarını azalttıklarını tek tek sizlere burada sayacağız, inceleyeceğiz. MAC normalde çok büyük değişimler yapmıyor. Ben de merak ediyorum bakalım neler yaptığına. Bakmadan önce, analize geçmeden önce arkadaşlar beğenmeyi, kanala abone olmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın lütfen. MAC'a baktığımız vakit arkadaşlar toplam büyüklüğü 450 milyon TL olan 8000 yatırımcısı bulunan ortalama 56.000 TL yatırım alan bir hisse senedi yoğun fonu arkadaşlar. Burada baktığımız vakit Aralık ayında elinde bulunan hisseler, Ocak ayındaki durumu neler yaptığını göre farkları da burada. Baktığımız vakit arkadaşlar MAC Anadolu Efes tarafında yaklaşık 28.000 lot ağırlığını azaltmış. Akbank tarafında sabit olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle yavaş yavaş inelim. Burada baktığımız vakit Coca-Cola'dan ve Çelik Halat'ta ağırlıklarını azalttığını 31.000 lot ve 13.000 lot olarak azalttığını söyleyebiliriz. Çimsa'yı sabit tuttuğunu, Ditaş Doğan'ı da arkadaşlar Ditas'ı yani eksi 3.000 lotta burada da ağırlığını azalttığını söyleyebiliriz. Aşağı doğru inmeye devam edelim arkadaşlar birlikte. Burada arkadaşlar Ereğli tarafında 50.000 lot ağırlığını artırdığını, Garanti Bankası tarafında da eksi 100.000 lot ağırlığını azalttığını söyleyebiliriz. Burada Halkbank tarafında eksi 1.1 milyon ağırlığını azalttığını, İşbank C hissesi tarafında 100.000 lot ağırlığını artırdığını ve İş GYO tarafında ağırlığını 300.000 lot azalttığını söyleyebiliriz. Devam edersek arkadaşlar aşağıya doğru yavaş yavaş iniyoruz. Burada da baktığımız vakit arkadaşlar Sabancı Holding'de ağırlığını 38.000 lot artırdığını, Şişecam tarafında ağırlığını 100.000 lot artırdığını, TAV Holding tarafında ağırlığını eksi 50.000 lot azalttığını görüyoruz. Hisse senedi sepetini arkadaşlar sıfırdan eklediği burada da göreceğimiz üzere Tekfen Holding'i 1 milyon lot olarak sıfırdan hisse senedi sepetine eklemiş Marmara Capital. Ayrıca Ülker Bisküvi'yi de, Ülker'i de arkadaşlar 650 bin lot olarak eklediğini, sıfırdan sepetine eklediğini söyleyebiliriz.
Burada Vakıfbank'ta eksi 600 bin lot ağırlığını azalttığını, Yapı Kredi Bankası'nda ise 300 bin lot ağırlığını artırdığını söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar baktığımız vakit kısacası MAC çok büyük değişimler yapmadığını videonun başında söylemiştik. Ülker ve Tav Holding, Ülker ve Tekfen'de eklemeler yaptığını, belli firmalardan da tamamen çıktığı çok az, belli firmalardan da ağırlığını azalttığını, belki de kar aldığını söyleyebiliriz. Sonuç olarak MAC fonu bu kadar arkadaşlar. Değerlendirmesi sizlere kalmış. Beğenmeyi, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Zil sizin için en önemlisi. En hızlı siz bunları görün. Kanala abone olun lütfen. Bunlar bize moral motivasyon oluyor diyerek, yatırım tavsiyesi diyerek, yatırım tavsiyesi değildir diyerek sözlerimi tamamlıyorum. İyi günler diliyorum.